Oğlum bunu hatırlayan çıkar mı lan? Bunu hatırlayan çıkarsa var ya harbi adamın dibidir.
Oğlum asıl bunu hatırlayan adamın dibidir.
Asıl şunu hatırlayan Bunu Hatırlamayan şerefsizdir.
kraldır kral. kral. Oğlum asıl bunu hatırlayan.
E iyi de şunun tuttuğu şey eski mi? Bak bir de hatırlayan kraldır diyor. Oğlum asıl bunu hatırlayan kraldır. Bunu hatırlayan var ya adamın dibidir. Bence şunu hatırlayan adamın dibidir.
Oğlum asıl bunu hatırlayan adamın dibidir.
Asıl bunu hatırlayan adam adamdır.
dibi. Oğlum sen şunu hatırlıyor musun?
adam, adam, Adam.
Oğlum bunu hatırlıyorsan adamın dibisin, adamın.
Adam gibi adamım lan.
Adam gibi adam yok nerede? Adam ya da bize rast gel.
Askerlik yaparken yoğun kardiyo ve açlık karşısında kas kaybı yaşamayı en az seviyeye indirmek için nasıl bir yol
Diyeceksin ki bölük komutanına gideceksin, kapıyı çalacaksın. Diyeceksin ki komutanım benim burada spor yapmaya ihtiyacım var. Benim, ben kas erimesiyle karşı karşıya kalıyorum. Bana burada bir düzene kurun, bir spor salonu e, tahsis edin ya da ve benim günlük almam gereken protein miktarım şu kadar. Ben sizden bu proteini talep ediyorum diyeceksiniz bölük komutanına. O tabii ki bu işi tabur komutanına taşıyacak. Bu genel kurmaya kadar gider. Askerde mi lan? <laughs> Öttürürler adamı, öttürürler. Bırak erisin ya. Askerde de erisin, ne olacak?
Ben evlenene kadar kimseyle birlikte olmadım. Yani birlikte olmadım derken bakireliğimi asla bozdurmadım. Oral yapıyordum.
Arkadaş öğrendi ki kız arkadaşı bakire değil.
O kanın pompalanması oraya. Aa, orgazm gibidir. Onun verdiği o duyguyu yaşayanlar bilir.
Türk erkeği sevişmeyi biliyor mu?
Anne! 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 Yeter artık diyordum.
Yani hani tutup o sikini sokamayan var.
Evet, sevgili seyirciler hoş geldiniz. Sevgili hanımlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tabii ki bulunduğunuz bütün mekanlara sağlıklar, sıhhatler, afiyetler. Tabii ki.
Lan bu çıkarttığın karışası nedir?
Bu gay.
Ne?
Gay.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz? Kardeşim, arkadan vurdum mu önden böyle sallanacak.
Yani bulaşır mı?
Bulaşmaz. Hastalık değildir.
Bunlarda da mı varmış böyle şeyler ya?
Tabii.
Senin karı gibi adamlarla ne işin var lan? Bizden karı gibi adam çıkar mı lan?
Daha sonra penis curl yapıyorsunuz. Bunu e, setleri dört set yapacaksınız arkadaşlar. yirmi tekrar. dört yirmi penis curl. Ufak bir ağırlıkla yavaş yavaş ağırlığı artırın. En son sette arkadaşlar drop set yapıyorsunuz.
A French goose before Christmas.
Buttocks and chalk, a Bubka trademark.
Mosienko, so at home in a golden vest.
But will he go home with a golden medal?
There's the...
Emre karambol anı, ceza alanı Semih! Gol! Semih! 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 Bir bir, inanılmaz bir maç! İnanılmaz bir maç, bir bir! İnanılmaz bir maç! Olağanüstü bir maç, bir bir!
Cansu ismi kadın ismi değil mi?
Evet tabii ki.
Ee, sen erkeksin.
Değilim.
Nesin?
Benim götümde de yarram vardır. Amına girer yalnız.
O ne biçim bir şeydir?
İşte Erkan'a bak. Johnny Sins'e çok benziyorsunuz. Ulan bu Johnny Sins, Johnny Sins'e çok benziyorsunuz diye evvelki senelerde e, çok yoğun bir şekilde bunu söylüyorlardı. Ben Johnny Sins'i fitnessçi falan bir adam zannediyordum. Bir gün arabada gidiyorduk. Kim lan dedim Johnny Sins? Herifler dedi ki pornostar dediler. Ulan dedim Allah cezanızı versin. Kim bu Johnny Sins diyorum. Ben de fitnessçi mitnessçi bir herif zannediyorum. Herif pornostarmış.
Suya düşürmüş.
Arkadaşlar Serdar Ortaç doğal mı? Çok emin değilim arkadaşlar. Serdar'ın yağ oranı yüzde dört beş. Yani kimse kimseyi kandırmasın.
Pişmanım. Allah benim belamı versin.
Bu mu fırsat bildiniz ha? Püh.
Mesela. Ya da işte cimcif istiyor. Ağzını yüzüne boşalmak istiyor. Ondan ekstra yüz lira alıyorsun. Ya ben kendi dönemimden söyleyeyim. Benim genç kızlığımda gerçekten benim bütün kız arkadaşlarım anal yapıyorlardı erkek arkadaşlarıyla. Ve çoğu şu anda evli ve çocuk sahibi. Gelen erkeklerin çoğu hani temiz olmuyorlar, ter kokuyorlar. Dişlerini bile fırçalamayan erkek var.
otuz bir sene yemişsin, üç ay yapıp bırakmışsın, sarkmış.
Ellerimiz nasırlı, dumbbell alıp geldi.
Evet. Ellerimden nasır olmasın, ellerim yumuşacık olsun. Sence adamın elleri nasıl olmalı?
sekizden beri bu sektörün içerisindeyim. O zamanlar daha zordu. Facebook, Instagram, kendini koymak, o kadar çok linç yiyorduk. Küfürler, bir sürü mesajlar.
Allah Allah, Sebep?
Şu anda daha çok insan fitness yapmaya başladı. Daha çok bilinçlenmeye başladı insanlar. Saygı duymaya başladılar. Çünkü yaptıkça empati kurabildiği için onu anlayabiliyor. Kadın, kaslı kadın erkeğe benziyorsa, kassız erkek de kadına benziyor mudur?
Evet.
Ben doğalcıyım. Organik olarak peynir altı suyu içiyorum ya da direkt peynir altı yalıyorum. Tamam mı? Sen bunu kaldır. Bu şey pasif gay ağırlığı.
Gecelerim böyle zor, zor geçiyor, zehir gibi yüreğim.
Ayol, mayol. Bu aktif ağırlığı bak.
Ah,
İnsan değilsin sen. Serdar. İnsan değilsin sen. Kuşsun. Göğüs çalışıyor adam. Göğüs çalışıyor ama kolla. Şimdi bunun göğüsle ne alakası var? Bak.
Bench press göğüs kaslarını büyütmekte en etkili hareket midir? Hayır.
Bunun göğüsle ne alakası var? Burada sen kollarını çalıştırıyorsun. Göğsünü mü çalıştırıyorsun?
Her düşündüğümde onu beyaz elbise.
Oğlum şunu bana atmayın, bu ben falan değilim. Sapık mısınız ya? Şu rezilliğe bakar mısın ya? Benzese anlayacağım, hiçbir benzerlik yok. on yedi kilo hele ay iğrenç. Ya bir insan bunu niye yapar? Allah'ın belası.
Milleti tahrik etmeyin.
Evet, gene bir gerginlik. Kaosu seven bir milletiz. Gene bir boks maçı teklifi. Cenk Hoca her zamanki gibi kabul etti. Pısırıklığa asla yer yok ama olay çok saçma ya. Cenk Hoca lafını esirgemiyor ama burada öyle bir muhabbet de yok. Adam story'yi repostlamış. Bunlar ne yapıyor sokakta diye. Bunlar ne yapıyor yazmış, tamam mı sadece? Diğer arkadaş karma dövüş sanatları dediğimiz inanılmaz bir mübalağa. Ya ne gerek var bunlara ya? Ben ileride biriyle gerilirsem sosyal medyada ya masa tenisine çağıracağım, masa tenisinde meydan okuyacağım ya da satrançta. Karmacı Müslüman. Cenk Hoca da deist mi tam olarak bilmiyorum dini görüşünü. Ulan hangi din olursa olsun körü körüne bir şeye bağlanan bir insan çok zeki bir insan değildir. Aşırı dindar bir adam. Bence çok aşırı zeki bir insan olduğunu düşünmüyorum. Bu tek bir din için geçerli değil. Benim Yahudi arkadaşım da vardı. Sabah akşam bana Tevrat'tan şeyler anlatıyor. La oğlum istemiyorum ya. Siktir git hayatımdan ben. Doğru yola da gelmek istemiyorum. Beni sal. Kendin kapalı kapılar ardında yaşa. Ben kedilere inanıyorum.
Gecelerim böyle zor, zor geçiyor, zehir gibi.
Exxen. Öncelikle bu nasıl isim? Bunu kim düşünüp koydu? Çok affedersiniz şey siteleri gibi. Yani Acun koy. Platformun adını Acun koy. Ya da Ilıcalı koy. Çok daha iyi. on liraya reklamlı, yirmi liraya premium, YouTube Premium gibi berbat bir site. Kim hazırladı bilmiyorum. Ben mi hazırladım ya? Ben daha güzel hazırlardım. Acun Ilıcalı hater'ı falan değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Çok başarılı adam. İnşallah daha çok kazanır. Çok da sallamayalım şimdi. Biz de Exxen'e falan geçeriz. <laughs> Taylan'a bol şans. Vallahi açık söyleyeceğim, benim ilgimi çeken hiçbir içeriği yok. Yani Aleyna Tilki'yi izlemiyorum ben. Mesela bu adam kim ya? Birden patladı. Ben bir bakayım neyi komik diye bir oturdum izledim. Gülmedim vallahi. Gülen var mı? Gülebilirsiniz bu arada. Kötü bir şey değil. Ben benlik değil vallahi. Biraz yapay geldi ama çok gülen var. Şimdi böyle bir haber var. Ya buna gerek var mı? Gerçekten gerek var mı? Çok güzeldi. Efsaneydi. Mükemmeldi. Gerek var mı? Eskisi gibi olmayacak. Olmayacak. Mesela organize işler. Benim çocukken babamla gittiğim ilk sinema filmi Belsa Plaza'da gittik. Filmi anlamadım. Yıllar sonra hala Organize İşler'in birinci filmini izleyebiliyorum. İkinci filmi çıktı birkaç sene önce. Keşke çıkmasaydı. Her şey para mı lan? Beklentiler, beklentiler. Çok büyük beklentiler. Yıllarca büyüyen beklentiler ve kof çıkan bir oyun. Cyberpunk.
İğrenç, rezalet bir oyun. beş dakika oynamam. Şunu oynayan adamla da aynı ortamda bulunmam. Bir sürü saçma sapan hata. Oyunun bir numarası da yok ki. G T A Vice City bence çok daha güzel. Ki biz zaten hala P E S altı oynuyoruz. Among Us bile bundan iyidir bak, modası geçmesine rağmen.
Diğer imposter Taylan abi.
Ben Deniz'e veriyorum. Deniz'e veriyorum Beypazarı.
Ben Ben de Taylan'a veriyorum abi. Son ikine Beypazarı
Bir şey söyleyebilir miyim? Deniz'de bir suçluluk var. Suçluluk var Deniz'de.
Abi süre çok az ya.
Çıldıracağım. Diyorum ki adamı öldürdüm.
Daha neler göreceğiz bilmiyorum. Ben de şaşırdım valla. Bu çocuğa kurbağa çocuk diyorlarmış mahallede. Yani hastalığı kurbağa, kurbağalıkla bir alakası yok. İşte lakap takmışlar, çok ayıp tabii. Çocuk üç yaşında bir kelime konuşamıyor. Böyle kist tarzı bir şey oluşmuş vücudunda. Never skip leg day bro. Ee, trapezleri, kolları böyle büyümüş, başta küçükmüş. Kadın gariban zaten görüyorsunuz. Ee, babası yok. Daha doğrusu resmi nikah yokmuş. Adam terk etmiş gitmiş. Çocuk üç yaşında cümleyi geç kelime kuramıyor. Kelime kullanmıyor. Nasıl bir çocukluk geçirmişse annesi çaresiz yardım istiyor.
Anne oğlu Mehmet'in geleceğinden endişe ediyordu.
Çocuk büyürse, hadi şu hali yine ayakta duruyor ama büyürse, daha gitgide bütün vücudunu kaplarsa ne yapacağımı bilmiyorum. Yani çok üzülüyorum gerçekten. Yıllarca, aylarca yani bu çocuk doğdu doğalı ağlamaktayım.
Anne adeta isyan ediyordu.
Şu halinde çocuğumuz olsa üzülmez misiniz? Yani benim var ya aklım başımda değil.
Fernandes sol tarafa Gökhan'a doğru, Zeki araya girdi.
Florent Malouda şerefsizlik ve sportmenlik dışı hareket form analiz.
Fernandes. Malouda.
Niyet çok kötü. Bayağı kötü yani. Topun orada olmadığını bile bile bir tekme. Ki Fernandes bunları çok yaşayan bir adamdı ama burada da tepesi atmış gerçekten.
Keşke sen olsan.
Fernandes'i de aşırı severdim. Çok meziyetli topçuydu ama beyinsizdi yani. Zaten beyin olsa Beşiktaş'ta ne işin var senin?
Evet, tokalaştılar. Tat.
Yok yani böyle hareketlere yer yok futbolda. Çok çirkin hareketler. Biz P E S altı oynarken bile çok centilmen adamız. Örneğin ben işte görün fair play nedir, adam gibi adamlık nedir, İstesem düşürürdüm. on dört sene önce, sene iki bin yedi, Gökhan Saki Türk asıllı Magomed Magomedov'a karşı İstanbul'da kapışıyorlar. Maç sonu Gökhan'dan gereksiz bir ayak şakası diyelim, ne şakası bilmiyorum. Hani yapmaması gereken bir hareketti. Magomed de sinirleniyor, ters bir tepki veriyor. Sonra bir gerginlik. Hakem, Magomed'in hocası geliyor, Gökhan'ı çenesinden itiyor. Zaten maç Türkiye'de, bizim halk da geriliyor. Magomed de geriliyor tabii, hayırdır falan derken Gökhan'dan bir sol direk iyice geriliyor.
Hocalar, teknik ekip, masöründen tut hepsi ringin içinde. Görmek istemediğimiz manzaralar. Gökhan Seki çok iyi bir adamdır, hemşerimdir. Asla laf ettirmem. Burada küçük bir tansiyon olmuş. Uzun süredir bir videodan bu kadar etkilenmemiştim. Sir Alex Ferguson evladını bekliyor adeta. Zamanında kendini adadığı, alıp parlattığı elmasını bekliyor. İlkinden iyi görüyor. Onunla sarılıyorlar ama yolda birisi daha var.
Gitmek cesaret ister ufaklık. Gideceğin yer neresi olursa olsun sevdiklerinle arana mesafe girince varış yerinin hiçbir anlamı kalmaz. Vedalaşmak da zor iştir biliyor musun? Oturursun geminin kıçına, bakarsın sevdiklerine. Gittikçe ufalırlar, ufalırlar, kaybolurlar gözden. O zaman anlarsın işte, vedalaşmak asıl kalana değil, gidene koyar.
Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Ahlaksızlar! Sizi bir daha bu stada sokmam.
Atletik, pısırık ve garantici hayvanlar. Tavşanlar. Bu bir yaban tavşanı. Ee, abimiz bunu salıyor. Bakın nasıl zor dizginliyor. Bu öküz gibi ama bu bayağı büyük. Evet, hızı gördünüz. Hızı gördünüz. üç saniyede yüz elli metre mesafe kat etti. Genetik olarak kalsiyum fazlalığı vardır. Dişleri sürekli uzar. Bu yüzden törpülemek zorunda. Sürekli bir şeyler kemirmek zorunda. Asla boş duramıyor. Sürekli aktif. Allah boş duranı sevmez. Zaten bu yüzden inanılmaz çiftleşiyorlar. O tavşan gibi çık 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 yapmak deyimi buradan geliyor. Çok aklı başında analitik düşünebilen bir hayvan değil. Bildiğin hayvanlar aleminin gerizekalılarından sadece bir tanesi. Şöyle ilginç bir şey var. Bunlar ilk doğduğundan üç aylık olana kadar eşcinseller. Üçüncü aydan sonra çevreden etkilenip kadın ya da erkek oluyorlar. Güzel hayvandır bunlar. Eti de güzeldir. Yiyenler var YouTube'da. Sakindir, gürültü sevmez. Ağlaması zırlaması yoktur. Tat verir. Akılda kalır. Gel gör ki bu güzel hayvanımızın Amerikan Fare çizgi filmi rezalettir. Bugs Bunny, senden nefret ediyorum.
Al ek çorbana ek çorbana. <laughs> Amına koyayım.
Kime böyle dalıp gitmelerin son bakışıydım ya.